Konuşuruz babacığım, istediğin her zaman.
Program başladı mı şimdi?
Bilmem başladı mı? Başladı
Sen
Kanka çay
şimdi.
müsaitsen.
kahve bir şey yok mu? Yani.
Aa, Mançiz'e düştük abi.
Hayır oğlum,
Mançiz'e
Var mı çay?
ne var
düştük.
Kahve var mı daha?
yani?
Ama o şu an kayıtta bu
Alsana.
Yok lan.
arada.
Kanka merhaba herkese yani.
<laughs>
<laughs> Güzel.
<laughs> Kötü bir şey konuşmuyoruz ki.
Tamam, hayır.
Ya.
Bu sefer açılışı
Siz bir şey içmek istiyor musunuz kanka?
Fark etmez kanka bana yani.
Abi alırız ya onları.
Kahve içiyorsun.
yapabiliyorsanız orada mutfak var. Gidin bakın
Ya.
Kahveler
<laughs>
istiyorsanız.
falan da var, biz işin esprisine dedik bu arada valla.
Öyle değil ya.
Poli hoş geldin.
Hoş buldum kanka.
Aç.
Arkadaşlar merhaba.
Havarke. Oğlum merhabayım. Sen hep merhaba diyorsun.
Bir dakika. Merhabayım.
Havarke.
Bugün yanımızda
Havarke ne lan? Havarke.
Kürtçe merhaba demek havarke. Hı hı.
Allah Allah, güzelmiş.
abi hoş geldin.
Poli var.
Hoş buldum kanka.
Nasılsın, iyisin?
İyi Allah şükür. Sen?
İyi, bu sefer İko sordu güzel.
Koşturmaca.
Koşturmaca mı?
Ay koşturmaca abi.
Şöyle.
İdare etmeye çalışıyoruz işte.
Çok...
Rap camiası da bölünüyor ya.
<laughs>
İşte bir yeni nesil rapçiler çıktı, bir de old school rapçiler var.
Aynen öyle.
Yani sen nasıl, ilk önce dinleyici olarak nasıl rap dinlemeyi seviyorsun?
Tamam kanka.
Sordu zaten, evet söyle.
Sordunuz mu?
Old school mu new school mu?
Yani sorduk.
Yani kanka old school'da new school'da şimdi ayıramam. İkisi de farklı bir tat kanka yani. <laughs> Evet tabii.
Valla.
Ama yani tarzına göre değişiyor kanka. Ben şimdi yeni nesilden trap mesela. Güzel.
Beğenir misin?
E tabii trap.
Kim?
Trap kanka.
Trap.
Peki bu ikisinden de tarzını, daha doğrusu dinleyiş tarzını anlamamız için ikisinden de üçer tane sevdiğin, en sevdiğin değil yani sevdiğin örnek verebilirsin.
Hı hı. Tabii kanka. Şimdi old school'dan ilk önce sana örnek vereyim. Mesela old school'da kim var? Bana göre old school'da Kendrick. Şimdi Kendrick'e old school demeyenler var ama kanka adam bayağı bir eski, anladın mı? Yani 90'ların adamı. Nereden baksan. Tam 90'lar sayılmaz ama. Çok eskiye gidersek Mobb Deep var kanka yani. Ben onu çok seviyorum, anladın mı? Onun bir şarkısı var sadece. O yetiyor. Şu an ismini söyleyemiyorum ama. Çok.
Söyleyebilirsin bence. Telif yer miyiz lan?
Yok ondan değil. Direkt ismini bilmiyorum belki de,
Yok, söyleyemiyorum diyor.
Ha.
anladın mı?
Ha.
Ya oğlum.
Pardon. <laughs>
Abi sen nasıl bir adamsın ya?
<laughs> Anladın mı?
Evet, devam et.
Pardon.
Kanka sonra kim var? Wu-Tang Clan Type Beat. <laughs> Oradan birileri var. Yani seviyorum.
Abi o kadar saydın ama mesela ben Tupac'ı saydığını görmedim.
Hiçbirini tanımıyorum.
Kanka Tupac'ı niye sayayım ki? Tupac zaten belli hani, anladın mı? O zaten aynen.
Abi, baba diyorsun yani. Lord diyorsun.
Dünyaya açılmadım rapte. Açılmak da istemedim.
Açılman lazım bence kanka.
Bence de açılman lazım oğlum.
Hiç hoşuma gitmiyor. Hoşuma gitmiyor.
Ben Türkçe piyasasını çok bilmem, çok hakim değilim yani.
Dilini anlamadığın için olabilir belki.
Anlamadığım bir şey dinlemeyi çok...
Dilini ben de anlamıyorum ki.
Yo, seviyorum.
<laughs> Anlamıyorum.
Peki neye dinliyorsun baba şu an?
Müziği kanka. O yüzden ben müziğini seviyorum ama dinlediğim şarkının da açıp alt yazısına falan bakıyorum tabii ki kanka.
Yani tamam haklı.
<laughs> Merak ettiklerimi.
Mesela kime geçirmiş, kime ne yapmış ya da burada ne söylemek
Sadece.
Diss
Aynen.
istemiş falan bakarsın
Disse
atmak diyorlar değil mi?
evet.
zaten kesin dinliyorum kanka.
Yani.
Hoşuna gidiyor kaos, disler falan.
Yok ya disleşmeleri ben hümanist bir insanım kanka ya. Ben evet.
Allah aşkına ama bunu bir ara şeyden duymuştum. Bir rapçiden mi ne duymuştum? Ama tam hatırlamıyorum. Ceza mı söylemişti bunu ya da şey Sago mu söylemişti bilmiyorum.
Neyi kanka?
Diss rap'i rap yapan şeymiş aslında. Hani birbiriyle disleşmeden aslında yani şey yapamazsın.
E tabii öyledir öyle. Evet.
İşte mesela Patron bir ara piyasada yoktu ya.
Kanka eskilere bakınca öyle zaten hep.
Hop bir anda piyasaya bir girdi ama alayına diss girdi baba.
Ha.
Oradan patladı zaten.
Norm Ender de öyle girdi şimdi.
Norm Ender de mesela direkt trap mesela şeyine kime girmişti orada?
Kanka ondan bahsedeceksen zaten işin 80'lerinde millet bunun için birbirini vuruyormuş amına koyayım.
Ben Fero'ya falan sallamıştı.
<laughs> Disleşmek o,
Hani doğru da.
Canlı yayında yumruk yumruğa kavgalar falan.
anladın mı? Bu patron atı falan değil yani. Ama tabii işte o zamanlarda eskileri hani biaten kanka. Mesela disleşme kültürü ne zaman bitti biliyor musun? 90'ın sonunda.
Valla.
Evet biz yaşayamadık kanka disleşme kültürünü. Haberiniz olsun yani.
Mesela disleşme kültürü nedir baba? Mesela birine nasıl diss atabilirsin?
Kanka ne fiziksel olarak mı yoksa hani yoksa sadece
Ya da neden diss atarsın?
Bu arada ikiniz de
sözler?
Genel bir kültür. Mesela ikimiz de rapçiyiz, sen bana diss atacaksın.
Ali'ciğim
Nasıl diss atarsın bana?
Kanka sözlerimle seni rencide ederim.
Tamam. Ama bunu herkes yapıyor ki şu an günümüzde.
Bu da disleşmek. Senin dediğin de disleşmek ama öyle bir disleşmek değil. Hani böyle böyle bir böyle bir disleşmek yani.
Ha, bayağı şey anladım. Fiziksel bir şeylerin de olması lazım. Bayağı kafa göz yumruk falan girmen lazım.
E kanka onun bilincindeysen eğer o zaten disleşmektir. Yani disleşmek ne demek amına koyayım?
Ha, anladım, hani birine şey aslında şey gibi.
Atışmak falan, anladın mı?
Dayak yiyeceğini bilmene rağmen onu göze alıyorsan her diss atabilirsin. Problem yok gözüyle mi?
Yani evet.
Anladım.
Ama işin sanat kısmı daha ağır basıyor tabii kanka. Hani mesela freestyle falan. Adamın sahneye karşı karşıya geliyorsun. İki mikrofon alıyorsun. Düşünsene o sana rencide edici kelimeler kullanıyor. Sen ona rencide edici kelimeler. Sen bir tutulmaz mısın amına koyayım?
Tutulursun.
Hayırdır demez misin kanka?
Peki yedirmeyip vuranlar oluyor mu böyle artık en sonunda?
E oluyor kanka tabii, manyak mısın ama işte müzik, olayın müzik kısmı orada zaten. İş hani sanat kısmı, anladın mı?
Anladım. Anladım.
Orada. O yüzden vurmaman gerekiyor. Onu hazmetip ikinci roundda kanka onu parçalaman gerekiyor sözlerinde.
Anladım.
<laughs> Yani beat verirseniz atabilirim ya, bilmiyorum. Ama beraber yaparsak.
Valla beat yapmıyorum baba. Ama yani şu okul bittikten sonra belki yapabilirim yani.
Beat yapmıyorum. Hayır oğlum öyle değil. Şu an beat yani açıp atamayabilirim.
Ha şu an bir beat mi?
Yok, şu an oruçluyuz biz.
Ha. <laughs> Ya.
<laughs> Peki.
İftara
konuyla alakası yok ya.
Lan ne alakası var?
Ben çok kısa bir şey söylemek
Şu an öyle şey.
Şey diyormuş, hangi filmi seviyorsun?
istiyorum. Bir dakika, hayır, filmle alakalı bir şey değil.
Arkadaşlar bu zaten aşık atışması bu arada diss dediğiniz şey. Yani geçmişten gelen aşık
Tabii ki.
Oğlum
atışması. O
Yani
Aynen.
yüzden hakim.
rap zaten isyandan doğma bir kültür, bir müzik.
İyi aynen. Aynen öyle, rap öyle.
Ama şey bana saçma geliyor.
Hip hop.
İşte tatlı tatlı atışmak var. Bence efendi efendi laf sokmak, efendi efendi laf sokmak benim için daha iyi.
Tatlı tatlı atışma.
Yani sana
Efendi efendi bana bir laf sok mesela şu an.
<laughs>
küfür etmeden küfür etmek.
Hı hı.
ama ya
Tamam et.
Mesela
Cem bir şey diyeceğim ya, gerçekten adam dedi ya bana efendi efendi bir laf sok.
Evet.
tamam, sen bu yaşa kadar yaşadığının farkında değilsin bence.
Soksana bir efendi efendi laf.
Hayatta olduğunun farkında değilsin.
O kadar güzel olabilir mesela. Aynen, bu disleşmek olabilir. Ama ne konuda değilim?
Ha, olabilir mi gerçekten?
Ne konuda değilim?
Bana şu an genel olarak tamamen gerçekliğin farkında değilsin.
Ne konuda değilim?
Tamamen bir ütopyadasın ve büyük ihtimalle bu senin için bir yerde çok büyük bir acı olacak.
Ne alaka amına koyayım?
O kadar
<laughs>
Ama yani
uzaksın işte yani.
Demez misin kanka yani?
hani tatlı tatlı disliyor şu an seni, anladın mı?
Aynen. Ay, o,
Ama işte
Şimdi ben eğer seni gerçek bir rakip, gerçek
gel buraya kanka. Güzel. Tebrik ederim. Aynen.
siz şu an Cem'in düşmansınız ya diyelim.
Tamam.
Örnek veriyorum artık. Böyle kanlı bıçaklısınız diyelim.
artık hasımız
Ha.
<laughs>
<laughs>
Bacağımı dikkat etseniz bacağımı vurdu kanka.
Vurdum, bacağını vurdum.
Kalktı bacağıma.
Bel üstüne değil.
<laughs>
Neyse şimdi siz Cem'le disleşiyorsunuz değil mi? Hasımsınız diyelim.
<laughs>
Sen Cem'le hasım olunca Cem seni takmıyor kanka. Cem küsüyor. Anladın mı?
O da bir biç, o da olabilir
Takmıyor di oğlum.
Ama bu dis olamaz ki.
kanka.
Ben çok sizin şu <laughs> sizin şu tavrınıza çok hayranım abi.
Kim vuruyor oğlum amına koyayım? <laughs> Benim asla öyle bir tavrım yok.
Bak sen konservatuara gitsen yapacağın şey bu. Geldik moruk, işte okula gireceğiz. Tamam, al beni okula hadi. Hadi amına koyayım, işimiz gücümüz var ya.
<laughs> Evet.
İşte hoşuma gidiyor diyorum yani.
Oğlum adam relax çünkü. Olması gereken bu değil. Ben bak rahatlığından mesela ben de çok rahat bir adamım. Ben de
Sen de çok rahat bir
Hani bu
mesela evet abi ben de şu
insansın abi yani.
hoşuma gittiği için söylüyorum bu
an rahatım mesela,
Biliyorum
arada.
anladın mı?
biliyorum. Sıkıntı yok kanka.
Mesela ben de hep böyleyim artık.
<laughs> Estağfurullah.
Ben hep bu tavır değil aslında.
Tavırdır bu yani. Bir duruş, tavır.
Rahatlık abi. Mesela ben artık bol giyinmeyi çok seviyorum. Her şeyi bol giyinmeyi çok seviyorum. Bayağı koltuğa oturduğum zaman da normalde böyle oturmayı çok seviyorum, anladın mı?
Hmm. Oo beyler. <laughs> Hoş geldiniz ya.
Ha gel çaylarımızı adamlar
Böyle rahatız yani.
Bizim
Kestik çay.
yapmış da.
ekip ya bu ya.
Kanka.
Kaç yaşında ya da ne zaman rap'e ilgi duymaya başladın?
9. Televizyonda güzel bir klip, güzel bir müzik, bir klip izlediğimi hatırlıyorum. Şarkının şu an adını falan hatırlamıyorum, anladın mı? Öyle başladım. Sonra hep o kanalı açmaya falan başladım o müzik çağırdı. Çaldı ama aptal aptal müzikler çaldı. Bu arada müzikle de ilk başladığımın hikayesini anlatıyorum şu an.
Anlat.
<laughs>
Valla.
Evet.
Başka müzikler hani o tarz müzik falan. Ben de onu müziğin çalmasını bekliyorum falan. Neyse. O müzik çalmadı, çalmadı, çalmadı. Ben hep o müziğin çalmasını bekliyordum. Bu müzikler çalıyor yani, anladın mı? Falan. O müziği hatırlamıyorum. Sonra bir gün kanka DJ Akman <laughs> DJ
Aha.
Aga be.
Ateş Familya Tokat kanka. O çaldı, tamam mı?
<laughs>
Ona benziyordu ama o değildi moruk.
Hı hı.
Kesinlikle o değildi. O çaldı, ben buna sardım falan filan. Böyle 14 yaşında kadar, 14 yaşında geldiğim zaman da Grogi Balerini dinledim mesela.
Çok iyi şarkıdır bu arada.
Kahve çok güzel olmuş bu arada. Elinize sağlık.
Yani o zaman baksan o zaman.
Kanka, harbiden elinize sağlık kanka.
Türkçe'ye şeye başladım. Aynen kanka var.
Ya hayatının bunda etkisi neydi? Yani şunu merak ediyorum aslında.
Kanka 15 yaşında stüdyoya girebilme imkanı buldum. Ama o zamanlar genç olduğumuz için bizi siktiler, ayıptır söylemesi kanka. Paramız var.
Maddi anlamda mı?
Evet. Şimdi.
Bayağı ağır girdi.
Yani parasından çok parası da üzdü tabii.
Ya umut vaat etmişler oğlum adama ya.
Çünkü
Umut satmışlar, anladın mı bence?
Kaç kere bu başına geldi?
evet. Kanka bir Bir sene falan başıma geldi bu. Hem benim maddi hem manevi sikti yani abi dedi adam. Mesela o zaman. Anladın mı?
Ya işte bu çok kötü baba, anladın mı? Bir insana umut satmak. Dünyada yapılabilecek en kötü şeylerden biri. İşte
Tabii canım.
Ve ben müzikle onun sayesinde başlamıştım.
nefret ederim.
Beni ilk siken adam oydu. Bir daha kimse sikemedi ama.
<laughs>
Ama yani ama bir yerden kesin ya.
İyi sikmiş kanka o zaman biraz sikemedi.
O adam yapmasaydı muhtemelen bir başkası yapacaktı zaten.
%100. Erken yaşta yaşaman iyi olmuş bu arada.
Hani ne olurdu biliyor musun en kötü?
Aynen.
Bir tane yapımcı derdi ki ya kardeşim sen rapçisin. İşte biz sana şöyle bir klip çekelim, şöyle bir şey yapalım, şunu yapalım, bunu yapalım. Adam gelecek ondan sonra ne yapacak? Şöyle yapıyor ondan sonra. Ya olmadı, olmadı, yapamadık, bütçe çıkartamıyoruz falan. Şu an olmuyor. Sen halbuki o heyecanınla kaldın mesela. Hop söndü, ne oldu?
Kanka olay bütçe falan değil. Olay müziğini piyasaya sürelim falan da değil. O zamanlar tabii. Yani şu anda çok değil mi?
O zamanlar kendi kendine kayıt alanlar da vardı normal. Basit bir şekilde kayıt alan rapçiler de vardı.
Tamam da bilmiyorduk dostum, biz farklı şeyler biliyorduk yani o zamanlar. Daha çocuğuz, nereden bilelim?
İşte herkes ne gördüyse onu yapıyor baba.
Aynen. Yani ben sonradan çok dedim kendi.
Dostum. <laughs> Evet.
Çok dedim kendi stüdyomu sonradan yapayım diye, anladın mı? Geç yaşta fark ettim biraz.
Hayatınla nerede bağdaştı
Geç.
O zaman underground mıydı rap o kadar?
rap?
İşte anlatıyorum ya kanka. 9 yaşında falan.
Hayatınla tam anlamıyla nasıl bağdaştı? Aklının erdiği zamandan bahsediyorum. Rap'i gerçekten anlamaya başladığın zaman amacını, senin ne yap, yani bilinçli rap yapmaya başladığın zaman.
Ortaokul dönemleri. Ortaokul dönemleri. Furkan diye bir arkadaşım vardı. Tahtaya çıkıp rap yapıyorduk amına koyayım.
<laughs> 23 sen gösterilen dayanamam yavrum.
Freestyle. Ve o aile hocanın dersinden kaçıyorduk.
Dayanamam.
Hoca bizi ikinci katta yakalayıp bizi dövüyorduk. <laughs> Sınıfa geri sokuyordu, anladın mı kanka?
<laughs> O zamanki derdin neydi?
Kanka ben biraz daha o zamanlar böyle nasıl diyeyim sana?
Ne diyorduk falan.
Arsız Bela.
Yok gör yok.
Ya böyle karı kız davası mı yoksa
Yok kanka.
Arsız Bela dinledin mi?
Eksik etek.
Dinlemedim hayatım boyunca hiç.
Eksik Etek, Eksik Etek güzeldir ama.
Bilmiyorum ne olduğunu.
Arsız Bela nasıl dinlemedin?
O Eksik Etek'i nasıl dinlemedi kanka?
Kur'an çarpsın. Eksik Etek dedin Norm Ender'in şarkısı mı?
Normanlerden bahsediyorum.
Ha, tamam dinledim onu.
Eksik Etek bunu
<laughs>
<laughs>
herkes duysun, babana da söyle, sana koca bulsun.
bir şey daha merak ediyorum.
Dinledim de kastını açıp hiç dinlemedim.
Valla.
Hiç.
Gazapizm'i sever misin?
İyi adamdır.
İşini beğeniyor musun? Dinledin mi işini?
Dinlemem. <laughs> Yani sevmem kanka.
Ama orkestrasyon şu an rap piyasasında orkestrasyon çıkan çok nadir rapçilerdendir.
Evet onu bak onu tebrik ederim. İşini tebrik ederim.
Senfonik olarak mı?
Senfonik o işi çok büyük bir iş bu arada.
Tabii canım.
Onu her
Ben çok büyük
Evet.
baba yiğit yapamaz.
O çok zor.
hayranıyım bu arada.
Mesela Ceza'nın da artık ekiple beraber çıkıyor.
Ya,
Normalde bütün rapçiler piyasaya sadece bir DJ, 3 tane de ya herkesin böyle bilmiyorum onu bu arada.
yetiyor kanka rapte, hip hop'ta çaldığın alt.
Şey ne diyorlar kanka? İşte
Ama işin farklı boyutları da var dediğim işte.
sen mesela rap okuyorsun ya işte ya da biri rap okuyor sahnede 3-4 kişi böyle sadece sahnede gezip yo ye yapıyorlar ya.
İşte o
Pete.
Kim onlar kanka?
aptallık kanka. Aynen.
Aynen onlar kim?
<laughs>
Mesela
<laughs> Onlar
Oğlum adam nereden bilsin adamı <laughs>
Mesela biz çok yaptık onu kanka.
onların sıfatı var mı onların
sorsana.
Biz çok yaptık o Recepler dediğin adam var ya.
mesela?
Onlarla çok yaptık amına koyayım öyle.
Ya ne oluyor mesela onun bir ismi var mı?
Anladın mı?
Mesela yardakçı back vokal falan.
Amacı ne onun?
Back
Yardakçı bek bunlar.
<laughs>
Yo o müziği dostum öyle bir şey değil
böyle bir şey olabilir mi?
Literatüre yeni bir isim çıkar.
ya o. Kanka o işi beraber yaşadığın adam amına koyayım.
Nasıl bir şey?
Kardeşin senin dostum.
He anladım. O da ama rap okuyor yani yine de.
Okuyordu. Yani genelde okuyanları tercih etmek gerekiyor.
Okumuyor da.
Sadece hiç giriyorsa sonuçta.
Anladım yani. Sen
Ama okumayan adam da olur. Niye olmasın amına koyayım? Hayırdır yani kanka.
Az önce kardeş kelimesini kullandın ya, bir soru daha geldi aklıma.
Çıkmak istiyorsa çıksın. Tamam.
Kardeş denilince sende ne çağrıştırıyor? Ne demek kardeş senin için?
Kardeş.
Afiyet olsun kanka.
Kardeşim bana böyle duygusal sorular soracaksın amına koyayım, ben düşünürüm yani, anladın mı burada?
Düşün, ben kat montaj atacağım. Düşün söyle.
İstediğin gibi kanka.
Kanka kardeş kelimesi kan bağı olan, kan bağı olmayan, ona değer verdiğin, dost saydığın, tabii birkaç bir şey yaşadığın, birkaç dediğim yani.
Anladım.
Farklı anadan olmana rağmen kardeş gibi yaşayabilmek yani.
Yani onu özümseyeceksin, anladın mı kanka kardeş dediğin.
Aynen. Bayağı şey gibi yani.
Herkese de kardeş demeyeceksin o yüzden.
Kan bağı değil, can bağı derler.
Aynen.
Yapamayacağın şeyler var mı? Hani kardeşim olsa da şunlar benim çizgimdir.
Kardeşim, kardeşim dediğim adam için mi?
Evet. Her şeyi göze alır mısın?
Her şeyi yapar mısın?
Kanka alırım ama öyle dediğim bir insan yok. Mesela onu buna söyle var der, anladın mı? Onu ona söyle var der. Hani ölürüm der amına koyayım.
Senin yok ama.
Benim şu an yok kanka. Anladın mı? Hani öyle bir insan yok yani. Hani kanka ben giren oldu, belli bir müddet kalan oldu ama fos çıktı, anladın mı orası bu çocukluğu yaptı yani.
Hiç girmedi mi hayatına yoksa girip çıktı mı?
Adamı illa konuşturacaksınız yani.
<laughs> Kanka güvendik biz o kadar, anladın mı?
Yani adamı illa konuşturacağım babacığım.
Güvendik işte o kadar. Neyse amına koyayım. Hani ama güzel bir şey kanka, kardeşlik çok güzel bir şey. Yani beni damardan vuruyor ya birader şimdi.
O mu bu mu diye, o mu bu mu diye soracağım sana.
Kim?
O mu bu mu diye soracağım. Mesela örnek veriyorum. Ceza mı Fuat mı?
Tamam.
<laughs>
<laughs> Sordum.
Oğlum buna cevap vermen lazım kanka.
Ceza mı?
Mesela ceza mı Fuat mı?
Ceza mı Fuat mı?
Sordum. Kanka ceza.
Şey, ceza mı Sago mu?
Ceza.
Sago mu Allame mi? A pardon lan.
<laughs> Net
Kanka.
Peki Şanışer hakkında ne düşünüyorsun sence?
sansar kanka.
Şu an.
Şanışer kanka çok güzel bir noktaya değindi aslında. Bak o kadar güzel noktaya değindik Şanışer. Şanışer mesela biraz R&B'yi de getirdi diyebiliriz Türkiye halkına ama Türkiye halkı bunu çok benimsemediği için Şanışer şu an
Aa! Ne bu baba?
870 kanka Kartal.
Ha.
<laughs> Şey, posta kodu mu Kartal'ın?
Anladın mı? Ver yani konum da ekli bu videoya dostum, sıkıntı yok.
Tamam.
Kartal dedi.
Arkadaşlar konumumuz belli.
Aynen kanka.
Poli mi yazıyor?
Aha.
Hangi dilde? Lisanı nedir?
Poli işte.
Peki gerçek ismini açıklamak ister misin burada?
Talha.
Ya onu yazacağız zaten, ben videonun başlığına yazacağım. Poli Talha diye.
Yo, Muhammed Talha Kılcı kardeşim benim ismim.
Oğlum belki bazı rapçiler kendi adını açıklamak istemiyor. Allah Allah.
Bir dakika
Evet.
Mesela Hadise'nin gerçek adını biliyor musunuz siz?
adamın yüz... Ne?
Yok işte.
Adamın... Bir dakika adamın...
Bilmiyorsunuz ama. Bilseniz söylemezsiniz.
Mabel Matiz'in de mahlas.
Ne?
Mabel'in de mahlas.
Adı mı?
Hı hı.
Evet, çoğu sanatçısının mahlas
Yani şey yok.
Şu an bunu senden öğrendim.
dostum yani. Ben de öyle mahlasım olması gerektiği için bir mahlas buldum, anladın mı? Yoksa ben
Neden Poli...
Ha adı mahlas değil.
He, onu anlatmaya çalışıyorum.
Adı bilinmiyor.
Ya...
Mahlas sahne adı
Oo.
Oha!
oğlum işte, sahne adı.
Pardon oğlum, ben onu isim zannettim oğlum.
Mamuş Baba mesela.
Ben de şey dedim.
Benim hiç şu an diyene kadar aklıma gelmedi.
Şu an ilk defa senden diyorum değil mi? Sanki Mabel'in bana ismini açıklıyormuş gibi geldi.
Torpaklar başıma.
Ben de öyle sandım dedim.
Bir harbiden dur, mahlasdan açıldıysa, sen anladıysan, bittiyse, geçtiyse süzgeçten tamam.
Anladım, mahlas demek ki şey, kelime anlamı ne mahlasın?
Sahne adı işte ya. Sahne adı, lakap.
Ha.
Takma at.
Aynen.
Poli nereden geliyor? Neden Poli?
Tek demek zaten.
Kanka Poli hem o var.
Yani var
Aslında polifoni çok
İşte
Fransızca'da kibar
sesli.
arkadaş cevap verse bence <laughs> daha iyi olabilir.
denen.
Aslında poli çok sesli demek. Ya polifoni çok sesli demek.
Heh.
Mono olsa
Tamam.
Müzisyen ya yani
Ha
tekli.
oradan cevap veriyor.
seste de mesela seste de poli var, anladın mı kanka?
Tamam.
Polifoni.
Neden poli ve hangi anlamında kullanıyorsun poliyi?
Ya babacım.
Kanka kibar şey poli hem o muhabbetler falan var. Tekli demek.
Evet.
Hem çiftli pardon.
Çift as.
<laughs> Hem de kanka. <laughs>
Poli, ben senin çok işlerini
Ben de koyayım.
Neyse.
görmedim. Umarım iyi yerlere gelirsin. Umarım bir gün seninle çalışma fırsatı da buluruz.
Sağ ol kanka. Umarım inşallah.
O da ben de başarılı olursam, ikimiz de başarısız olursak sik gibi kalırız ortada yani.
İnşallah. Hepimiz başarılı olalım kanka. Her insanın amacı değil midir başarılı bir insan olmak?
Hepimiz oğlum inşallah hepimiz güzel yerlere geliriz yani.
İnşallah ve ben şu an bir sokak dizisi yazmaya başladım.
Anladın mı? Çok iyi.
İlham veriyorsunuz şu an bana bu arada onunla ilgili.
Çok iyi kanka.
Ve büyük ihtimalle ben hani işte
Adam birden iş konuşmaya... Kanka farklı
net net
Şey diyormuş 50 liraya çıkar mısın?
konuşuruz yani.
50 liraya 8'e 5
<laughs>
Bu işi sonra konuşuruz.
çekeyim.
net bu işe girdiğimde falan seni arayacağım.
<laughs> Ara kanka, ben de zaten yapmak istiyorum ama.
Böyle sen böyle
Ben senaryo yazmak istiyorum, anladın mı? Senaryoyu yazıp güzel bir senaryo ama düşünülmüş, yardım alınmış gerekli.
danışmanlık yani.
Danışmanlık alınmış falan.
Anladım anladım.
Ama yani bunu yapmak için yapan insanlardan değil. Ben de biliyorum bu aman işte içindeyim yani 14-15 yaşından beri. Sen anla konuşuyoruz 2 saatten beri amına.
Tamam dostum.
<laughs> Bak işte.
Ben çok alışkın değilim moruk bu işlere, biliyor musun?
Neyse kanka.
Sen içinden gelen her şeyi yaz, ben bakacağım, okuyacağım, söz.
Tamam.
Yardım edeceğim sana.
Ama ben de oynayacağım film. Bu arada kadınlar gerçekten özel nadide bir parçadır.
Bence de.
Yani erkekler parçadır derken
Parçadır mı? Daha fazla bence objeleştirmeden bu konuyu kapat.
kanka kadın dediğin şey güzel. Erkek baksana çirkiniz burada. Güzeliz. Ne yani?
Ama işte tipimiz
Ama kafamız güzel.
<laughs> Hayır kafamızda değil kanka.
güzeldi. Güzeliz.
Biz güzel insanlarız da yani. Hani kadın dediğin kanka daha nur yüzlü, anladın mı yani? Kendine bakımlı falan. Kadın deyince aklına ne geliyor kanka?
Evet evet.
Annem mesela, anladın mı?
Ben de.
Yani <laughs>
Abi, abi.
annen derken o anlamda değil. O anlamda değil. Kanka gülmeyin. Hayır hayır dostum. O anlamda değil kanka. Annen de yani nur yüzlü bir insan, anladın mı?
Anladım kanka.
Hani
Daha fazla annem de mi anladım?
Kanka anne.
<laughs> kanka yanlış anlaşılmak istemem. Gerçekten bak.
Şey, annelerin güzelliğinden bahsediyor
O yüzden.
İşte
adam aslında.
Evet kadın çünkü. Baba mesela bir de baba amına koyayım.
Ay, anladım anladım.
<laughs> oğlum ben annen dedi ya, benim bu arada bir soğuk ter dökmeye başladım. Kanım çekildi. Bir anda şeye çalacaktı.
Siz öyle anlayınca beni de amına koyayım.
Ölüler dirilerden çalacak zannettim. Ring karışacak burada bir anda.
Allah Allah. Yani.
Abi sen bizi güldürdün.
Ama karnıma ağrı girdim moruk. Efsane ya.
Kanka adamsın.
İnanıyorsan Allah da seni güldürsün.
Vallahi ben ömrü hayatım bak uzun zamandır yemin ederim 1,5 senedir böyle gözümden yaş gelerek güldüğümü hatırlamıyorum.
Sağ ol kanka.
Allah belamı versin ki bak.
Allah Allah. <laughs> Kanka biz hep gülüyor.
<laughs>
Hayat gülmekle geçer ya.
İşte olması gerekiyor ama bak çok güzel söylüyor abi işte bak olması gereken bu işte baba.
Tabii tabii. Tabii evet öyle kanka.
Para da önemli tabii bu iş için.
Para kanka maalesef önemli ya. Para kazanmak değil mi kanka?
Şu an ekstra çalışman seni yavaşlatıyor mu üretkenliğinde?
Kanka yavaşlatıyor tabii ya. Ekstra çalışmak derken
8-5 çalışıyorum Diye bahsettin ya.
Hı.
Aslında yapmak istediğin şey rapçilik. Rap.
Rapçilik değil, rap.
Rapçi.
<laughs>
Rapçilik.
Rapçilik, rapçi satıyor, rap satıyor.
Yani evet, müzik yapmak istiyorum ama müziği artık para olarak görmüyorum kanka.
Heh, müzik yap. Mu.
Aa, arabam. Arabam Dacia.
Dacia.
Kim söylüyordu? Onu kim söylüyordu ya?
Ya.
Tamam kanka o zaman. <laughs> Bilmiyorum.
Valla ben senin enerjini çok beğendim.
Sağ ol, ben de senin kanka.
Hayata bakış açını da az çok anlayabiliyorum. Ha, sen şimdi ona yap bakayım.
Aynen. Aynen, cam olsa cam. Hani <laughs> bir keyfi var, anladın mı?
Hadi programı şimdi sen sun. Senin eline verdik. Nasıl yön verirsen öyle gidecek.
Ben mi sunayım?
Program sensin. Ben şu an konuğum abi. Tamam, siz ikiniz Cem'le program sunuyorsunuz.
Tamam.
Ben konuğum.
Bir kere programını sunardım biliyor musun? Sen kanka kapıdan gel, tamam mı şimdi?
Şimdi kapıdan mı geleyim?
Gel lan yapsın gel.
Şimdi gelme, sen kapıya geç.
Tamam.
Ben sunucuyum, sen de benim yardımcımsın, tamam mı?
Tamam.
Tamam ben de senin yardımcınım.
<laughs> Yani sözleri ben söylüyorum, anladın mı?
Tamam söz tamam sözleri.
<laughs> Programın adı neydi kanka?
Üçlü peace.
Üçlü Peace.
Peace yani içki.
Peace of motherfucker. Mesela. Anladın mı?
Tamam.
Tamam. Üçlü Peace kanka. Evet arkadaşlar.
Girişini yap.
Hepimiz Üçlü Peace kanalına hoş geldiniz. <laughs> Bugün sizlerle beraber çok değerli, çok güzel bir konuğumuzu alacağız. Ne iş yaptığını o size söylesin gelince. Ben sürpriz söylemeyeyim, sürpriz kaçar. Evet, o geliyor.
O kim?
<laughs> Sen Cem geldi.
Merhabayım, merhabayım, merhabayım. Ne haber ya? Ne haber kankam?
İyi kanka, senden ne haber?
Ne haber moruk ya? Ne haber?
Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Geç otur. Ne yapıyorsun Cem? Bir enerjiyle geldin.
İyi. Kanka takılıyoruz ya. Ne yapalım işte. Öyle böyle.
Çok iyi. Nasıl takılıyorsun?
Abi dışarılarda falan güzel takılıyoruz yani böyle.
Hadi ya, <laughs> dışarılarda falan.
Vallahi. <laughs> İçerilerde takılmıyoruz babacığım.
İçerilerde? Dışarılarda hep.
Dışarılarda, içerilerde bizi arıyorlar çünkü aranıyoruz dayıcım.
Nerelisin?
Efendim?
Nerelisin?
Buralıyım abi.
Yardımcım da söz. <laughs>
Özür dilerim, ben söylemeye hakkım var mı bir şey?
Hayır, ben zaten bir şey söyleyemediğim için zaten söyle bakalım.
Evet, o boşluğu doldurmak için ben geldim.
İzin var yardımcım, söyleyebilirsin.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
Poli'nin yardımcısıyım. Beni işe aldı.
Evet.
Sadece karın tokluğuna buradayım bu arada.
Tamam.
Karnımı doyuruyor. Kahvemizi içiyoruz falan.
Tamam artık.
Var mı aklında soru?
Ama saygısızlık ettim benim yardımcıma.
Özür dilerim. Çok özür dilerim. Moruk, özür dilerim.
Adam olacaksın, adam sikiyor, haberin olsun.
Evet.
<laughs> Tamam.
Başaramadık.
Program bu konuda devam eder.
<laughs> Kesinlikle başaramadım.
<laughs> Başaramadık. Program çöp şu an.
Ne işle ilgileniyorsun?
Ben bateristim.
Gıcık tuttu.
Nerede?
Müzisyenim.
Wow, çok iyi. Tanıdığım sayılı güzel bateristlerden birisidir.
Çok teşekkür ederim.
O dediyse tamamdır.
Çok teşekkür ederim.
Bugün içinde.
Mesela biz buraya oturduğumuzda şunu şunu yapacağız demiyoruz.
Neden?
Şunu konuşacağız. Ben dedim ki Poli geliyor.
Ne?
Kompozisyonun yok yani. Akapella yani.
Poli geliyor dedim. O da tamam dedi.
Pardon, freestyle.
Doğaçlama baba.
Geldik gör işte.
Mesela bizim bir konumuz yoktu ki.
Doğaçlama.
Adam mesela kameranın karşısında
Takıldık mesela.
Belli, onu biliyordum zaten, sordum.
da söyledim. Bugün çekim olduğunu unuttu mesela. Aradı beni, dedim ne zaman geliyorsun?
Mesela.
Kanka
Ama kanka mesela sen bu konuya
Sana geçiriyor.
Bu bir sene boyunca bunu
iş olarak bakıyorsan.
ya ben
söyleyecek bunu.
<laughs> Evet.
önceki videoları izledim. Bana çok geçirdiği şeyler var.
İş oldu bugün ama.
Bir de ben özür dilerim. Sik gibi senaryoya senaryo demişim. Çok özür diliyorum. Senaryo. Senaryo. Senaryo demişim.
Tamam.
Sen bununla nasıl tanıştın?
Kanka işte orkestra ayağına. <laughs> Bir gün bizim arkadaş şey çalacaktı bateri 10 numara.
<laughs> Çalacak.
Tamam.
<laughs> Dur dur.
Bateri çalacak.
Bateri sonra Recep dedi ki böyle böyle bir proje var.
Bir dakika.
Kanka açıkça söyleyeyim, ben o zaman bir sıcak bakmamıştım. Çünkü raple orkestrayı kendine yakıştıramıyordum.
Yani gazapizm gibi olacakmış gibi aslında yani.
Ama olsaymış. Aynen.
Gazapizmi adam önceden düşünmüş baba.
<laughs> Başarılı. Evet kanka. Değil mi?
Sıcak bakmadı, sonra geldi mi ekibe?
Kim?
Geldim oğlum. Ekipteydim.
Tabii canım, beraber bir tane çaldık. Önem verseydim ben de. Siz önem verdiniz zaten orada beraber. Ben de sizle beraber girip şarkıyı tekrarlayabilseydik, güzel bir soundcheck çıkarabilseydik sahnede kendimize. Bu arada soundcheck'i çıkarmanın da bir soundcheck'i var yani kanka. Güzel bir soundcheck çıkarmak için önceden o şarkıyı bir prova etmen falan gerekmiyor mu senin anasını?
E tabii canım abi, haklı olarak.
Aynen. O yüzden sahnede güzel bir soundcheck'le çıkardık. 10 numarada bir şarkı okurduk. Belki de içimiz sinerdi hepimizin. Benim de içim sinmediği için benim de içim sinmiş olurdu. Ona göre güzel bir iş yapabilirdik. Ama aptal sikisi verilecek bir şey olmayarak görüyordum ben bu işi.
Bence de. Ya bir de
<laughs> Anladın mı?
<laughs>
O
ama o açık sözlülük
Çok
yüzden çıktı yani.
güzeldir.
açık sözlü. Tebrik ederim seni.
Açıkça söylemek gerekirse ben de çok bir bok çıkacağını düşünmüyordum.
Evet kanka.
Yemin ederim, çünkü bana dediler ki işte abi 4-5 hatta kaç o zamanlar 8 tane rapçi var abi. Her birinin kendi özel beatleri var. Biz bu beatleri orkestraya dönüştürüyoruz dediler. Biz o sırada ekip topluyoruz, tamam mı?
Mesela en büyük hata bu. Adam sana iki kişiyle gelseydi bu işte sen daha iyi iş verim çıkarabilir miydin mesela?
Evet ama 8 rapçisiniz baba, anladın mı? Herkesin kendi beat'i var, anladın mı?
Aynen öyle ama. <laughs> Adam tüm mahalleyi toplamış kanka.
Ve
<laughs>
ekip kurma işine de şey yapıyor mesela, atıyorum böyle. Ekip siz kurun diyor mesela, atıyorum biz kuruyoruz. Ne lazım diyoruz. İşte ekip kimdi? Bak davul, bas gitar zaten bu Allah'ın emri. Cello, bak bu çok önemli. Cello.
Cello ne alaka lan?
Cello çok da önemli değil kanka. <laughs> Olmasa da olur yani cello.
Cello. Bayağı cello var. Cello, keman.
Bu cellistleri bu yoruma bekliyoruz abi buraya.
Bak cello,
<laughs> Ya
Liste yapın.
keman ve bayağı yaylı kuartet var, tamam mı?
önemli tabii de.
Yaylı kuartet kurmuşlar. Böyle. Ondan sonra
Oğlum ben yıllarca sahne yaptım. Ben böyle orkestra görmedim lan.
ya kanka bak, orkestra fikir açısından çok iyi ama tutma bakımından olmaz.
<laughs> Tabii.
Çünkü önce isim yapman
Zor kanka.
Yönetim de çok zor bir de abi.
lazım ki sonra orkestra.
Bir de harbi çok güzel olması lazım her şeyin.
Orkestrayla beraber çıkman çok iyi.
Her şeyin kusursuz kanka.
Öbür türlü şey gibi olacak çünkü. Aynen öyle.
Mesela fiziğe çıkmıştık lise arası, ben rap yapmıştım yine.
Valla.
Ha?
Kaçıncı oldun?
Sıralamayı bile belki de girememişimdir.
Valla.
Çünkü rap yaptım ya, anladın mı kanka?
Ne olacak diyeyim, rap de müzik. İşte o zamanlar kimse rap'in müzik olduğunu zannetmiyordu
Ya açıp bakmamışımdır bile. Belki de
Var mı aklında
bence.
söyleyeyim.
şu an yeni bir parça çıkarmak?
Gerçi
Değildir ya o zaman.
Var. Yani şu an değil. Ama bir ton var kanka tabii.
Yeni bir iş var aklında. Sözleri hazır mı?
Hazır tabii, olmaz mı?
Sıralaması belli mi? Önce şunu çıkaracağım sonra bunu.
Kanka öyle hazır baktığım bir...
Ya da albümün mü var direkt?
hani EP mi çıkartacaksın, single single mı?
Hayır hayır, öyle şu an bir iş yok. Şu an sadece saldım, üretiyorum kanka.
Çiçek.
Anladın mı?
Peki ya şey yapsan, yayınlasan EP mi yayınlarsın, single mi yayınlarsın?
Yayınlasam mı?
Hı hı.
Albüm yaparım direkt.
Ha, EP çıkartırsın direkt. Kaç parçalık?
EP değil, albüm yaparım direkt kanka.
İşte EP albüm demek kanka zaten.
EP onun küçüğü değil mi? Neydi açılımı? EP'nin?
İşte mini albüm gibi bir şey aslında ama 8 parçadan oluşuyor.
Aynen.
Yine albüm aslında. Artık komple albümler şeye bakmıyor. İşte 15-10 parça.
Oha, EP 8 parçadan mı oluşuyor mu?
8 parçalık bir EP falan derler.
Ne yaptın ya?
Hatta 8 eserlik bir EP derler. Ne oldu oğlum?
<laughs> 8 albüm olmaz mı direkt anasını satayım ya?
İşte EP, yine EP oluyor kanka.
Allah Allah.
Sınır var mı albümde şu kadar şarkıya kadar?
Bana bu bilgi verdiğin için sağ ol.
Yo.
Albüm benim bildiğim 10, 16 parça mıydı?
Yo, istediğin kadar. Oğlum ona bakılırsa şey var
Öyle bir şey.
4 şarkı yap, mini EP olur.
lan. Yurtseven Kardeşler'in 24 parçalık albümü var.
<clears throat> Kanka benim EP
Ciddi misin?
Evet. Hatta bende CD'si var.
anlayışım
<laughs> Ben de dinlemeyi Yurtseven kardeşler.
tanıyor ya.
Getirsene dinleyek bir günden.
Ve getireyim ama CD'nin tam nerede bilmiyorum. 2010 yılından kalma.
Peki.
Hatta şöyle. Herkes şunu yapabilir mi? Sizden ricam. Sen de yap baba.
<laughs>
Şu anda Poli'de Zoom'dayım. Yavaş yavaş geri çıkacağım. Yani görüntüyü geri alacağım.
Sen çek istediğini.
Zoom out yapacağım yavaş yavaş. Siz hiç bozmayın.
Çeksene dostum.
Tamam.
Tamam mı?
<laughs> Ne yapayım kanka?
Poli, kamera sende odaklı, senden çıkacağım. Ona göre hareketi yap.
Yap işaretini. Adam yamuldu orada amına koyayım.
Ha.
Arkadaşlar
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Bay bay, dikkat edin.
hoş geldin.
Hoş geldin kanka.
Kötüyü zayinen.
Lan program bitti amına koyayım.
<laughs>
Program Baba, eline emeğine
Özür dilerim, ben işemeye gidiyorum.
Senin de kanka.
ağzına yüreğine sağlık. Geldiğin için çok çok teşekkür ederiz.
Adamsın.
İşemeye gidiyorum ben.
Canımsın. Osmanoğulları ve kızlarının sunduğu Üçlü Piiz haftaya devam edecek. Kendinize cici bakın. Bu da Osman'ın kızı. Değil mi kızım?